Şu anda iki nokta yedi milyar kişi online alışveriş yapıyor tüm dünyada. Ee, Ben ülkemizdeki pazar yerlerine de değinmek isterim. Buradaki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Buradaki rekabeti nasıl görüyorsunuz?
İki tane aslında Türkiye'de dominant pazar yeri var. Birisi Trendyol, birisi Hepsiburada. Çok ciddi bir e, Trendyol dominasyonu var. İki birim Hepsiburada'nın satışı varsa muhtemelen sekiz birim belki daha fazla e, Trendyol'un satışı var.
Burada Trendyol'un satışlarının, o satış adedinin artışının, e, temel faktörü tekstil sektörü diyebilir miyiz peki?
Yani bence fa- farklılaştığı alan o. İki büyük pazar yerini kıyasladığında kadın kullanıcı kitlesi Trendyol'da daha fazladır. Komisyon oranları da farklı tabii.
Hı hı.
Tekstil kategorilerinde yüksek komisyon oranları da olduğunu göz önünde bulundurursak geçmiş dönemden bugüne o ivmede aslında tekstilin Trendyol'a çok büyük katkısı olduğunu söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Amerika'da yapılan bir araştırma bu. Son bir ayda online alışveriş yapanların yüzde altmış üçü mutlaka bir kıyafet almış.
Amazon'un yaklaşık tüm dünya genelinde benim en son bildiğim rakamlarda iki milyon plus aktif merchant'ı var. Yani iki milyondan fazla satıcı var içeride. Bu çok büyük bir rakam.
Hı hı.
Türkiye'ye dönüp baktığımızda Türkiye'de işte Etbis'in rakamlarına göre konuşacak olursak elli bin civarında bir e-ticaret firması sitesi var. Yaklaşık dört yüz elli bin civarında da pazar yeri satıcısı var. Şimdi bu rakam dört yüz elli binin ne kadar tekilleştirildiği, farklı pazar yerlerinde satış yapan kişilerin ne kadar tek bir çatı altında topladıklarını bilmemekle birlikte bu rakamın biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Gerçeği çok yansıttığını düşünmüyorum. Bu benim kendi görüşüm. Çünkü baktığında iki milyon e, merchant olan bir Amazon, e, onun dörtte biri kadar da Türkiye'de merchant çok gerçekçi gelmiyor bana. Amazon'un dominasyonu gibi Türkiye'de bir dominasyon henüz bence yok.